Cibril Hadisi. Cebrail aleyhisselam, Hazreti Peygamber'in de aralarında bulunduğu bir sahabe topluluğuna insan suretinde gelmiş, iman, İslam, ihsan ve kıyamet alametleri gibi bazı soruları Allah Resulüne sorarak cevaplarını almıştır. İşte Cebrail aleyhisselamın bizzat soru sorarak ve cevaplarını tasdik ederek telkin ettiği bu hadise, Cibril hadisi adı verilmiştir. Abdullah bin Ömer'in babası Hazreti Ömer'den naklettiği bu hadis şöyledir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunduğumuz sırada aniden yanımıza elbisesi beyaz, saçı simsiyah bir zat çıka geldi. Üzerinde yolculuk eseri görülmüyor. Bizden de kendisini kimse tanımıyordu. Doğru Peygamberimizin yanına oturdu ve dizlerini onun dizlerine dayadı. Ellerini de uylukları üzerine koydu ve "Ya Muhammed, bana İslam'ın ne olduğunu söyle" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İslam, Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in de Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmen, namazı dosdoğru kılman, zekatı vermen, Ramazan orucunu tutman ve gücün yeterse beyti hac etmendir buyurdu. O zat doğru söyledin dedi. Babam dedi ki biz buna hayret ettik. Zira hem soruyor hem tasdik ediyordu. Bana imandan haber ver dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a, Allah'ın meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine ve ahiret gününe inanman, bir de kadere, hayrına, şerrine inanmandır buyurdu. O zat yine, doğru söyledin dedi. Bu sefer, bana ihsandan haber ver dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a onu görüyormuşsun gibi ibadet etmendir. Çünkü her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni muhakkak görür buyurdu. O zat, bana kıyametten haber ver dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bu meselede kendisine sorulan, sorandan daha çok bilgi sahibi değildir buyurdular. O halde bana alametlerinden haber ver dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, cariyenin kendi sahibesini doğurması ve yalın ayak, çıplak, yoksul koyun çobanlarının bina yapmakta birbiriyle yarış ettiklerini görmendir buyurdu. Babam dedi ki, bundan sonra o zat gitti. Bir süre bekledim. Sonunda Allah'ın Resulü bana, "Ya Ömer, o soru soran zatın kim olduğunu biliyor musun?" dedi. Allah ve Resulü bilir dedim. O Cibril'di. Size dininizi öğretmeye gelmişti buyurdular.
Abdullah bin Ömer bu hadisi Basra'dan hac veya umre için Hicaz'a gelen Yahya bin Yamer ve Humeyd bin Abdurrahman el-Himyeri'nin kader hakkında soru sormaları üzerine rivayet etmiştir. Basra'da ilk olarak Ma'bed el-Cüheni ve ona tabi olanlar kaderi inkar etmişler, hadislerin Allah'ın hiçbir takdir ve bilgisi olmaksızın yeni yeni husule geleceğini ileri sürmüşlerdir. Abdullah bin Ömer onları dinledikten sonra şöyle demiştir: Sen Basra'da onlarla görüştüğün zaman kendilerine söyle ki, ben onlardan uzağım, onlar da benden uzaktır. Allah'a yemin olsun ki onlardan birinin Uhud dağı kadar altını olsa, onu hayra harcasa, kadere inanmadıkça Allah onun hayrını kabul etmez. Sonra Abdullah radıyallahu anh yukarıdaki hadisi nakletmiştir. Kader sözlükte miktar, meblağ, büyük sayma, güç, kudret ve bir şeyi kısmak anlamına gelir. Şer'i bir terim olarak meydana gelecek şeyleri ve o şeylerin ne zaman, nerede, ne gibi nitelik ve özelliklerle meydana geleceğini Allahu Teala'nın takdir ve tahdit etmesi demektir. Takdir buyurduğu şeyleri zamanı gelince birer birer icat etmesine de kaza denir. Bu duruma göre kader, ilim ve irade sıfatına, kaza da tekvin yani yaratma sıfatına döndüğü için kaza ve kadere inanmak, temelde Allahu Teala'ya imanla eşdeğerdedir. Bütün sıfatlarıyla Allah'a iman eden bunlara da inanmış olursa da, önemine binaen kaza kader meselesi kelam ilminde ayrıca ele alınmıştır. Kader konusunu daha önce Mekke'de öne sürüp bunu inkar edenlerin bulunduğu da nakledilir. Abdullah bin Zübeyir'in ordusu Mekke'de Haccacı Zalim tarafından muhasara edildiği zaman Kabe-i Muazzama yanmıştı. O zaman bazıları bunun bir ilahi takdir yani kader konusu olduğuna inanmış, bazıları da Kabe'nin takdirle yanmadığını söyleyerek kaderi inkar etmişlerdi. Bu tür içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.